With the lights out, it's less dangerous. Here we are now, entertain us. I feel stupid and contagious. Here we are now, entertain us. With the lights out, it's less dangerous. Here we are now, entertain us. I feel stupid and contagious. Here we are now, entertain us. With the lights out, it's less dangerous. Here we are now, Entertain us.
Buff'lı değil mi herkes? Basın abi, eksik seyirciniz olmasın. Bana bir L R. bin dokuz yüz yirmi attım şampiyona. Tamam koş. Koş.
Şöyle bir şey yap Sercan.
Koş. Koş.
Sadece C C oyna.
Koş.
seksen açtım Burak'tayım.
Koş. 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 Birli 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 birli. Koş. Birliğe koş. Parazit. Malis vur ona, vur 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 vur.
Aldım kür.
Düşsün o, vur vur vur.
Sana tek attım ben. Tek attım.
Kafana hazır.
Gaptasın sen, alamadım tekini.
Kafana hazır. Tor düş.
Bana döndü.
Vur yere, ben on çevireceğim. Vur on çevirdim. on çevirdim. on çevirdim.
Aldım on.
Sıkıntı yok.
Bıraktım.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Koş parti başkanı. Tekrar parti başkanı koş. Parazit. Malis vur vur yıkıldı. Vur yıkıldı. Devam et. Devam et. Devam et. Vur ona vur vur vur. İçine sap verdim ben. İçine sap verdim. Saplı vuracaklar. Saplı vurdular yere. Onu da aldım. Sıkıntı yok. En sağdaki mage. Koş küçülmüş bak yerde koşu. Katsumoto koş. Parazit. Malis vur. Vur. Tek yedi. Vur. Tek yedi. Vur. Devam et. Devam et. Devam et. Tek yedi. Tek yedi. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et.
Geçerken parti başkanı
Devam et. Ona devam et. Ona devam et. Ona devam et. Tor da uzattım oraya ben. Tor da uzattım. Torlu. Torlu.
vur yere.
Torlu. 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 Devam et. Devam et. Mage'ye devam et. Tekrar parazit. Tekrar parazit.
Aldım on.
Devam et. Devam et. Devam et.
Gapta yere
Sap da verdim içlerine. Sap da verdim içlerine.
Parti başkanı, parti başkanı.
Sap da verdim. Kafana hazır. Tor düş. Vur yere. Yere vur. Yere vur. Yere vur. Yere vur. Dön bir anda gardiyan.
Tek attım.
Dön gardiyana. Parazit. Gardiyana dön. Gardiyana dön.
bin dokuz yüz yirmideyim sana Baytar.
Katsumoto'ya hazır. Beni oynat. Beni oynat. Beni oynat. Katsumoto'ya hazır.
Kür döndü.
Ben on, on aldım. On aldım. On aldım.
Attım buff'ını. Buff'ını attım.
Aldım. Tek de aldım sana bir daha. Tek de aldım. Sapla.
Buff'ını attım şimdi.
Katsumoto'ya oyna. Katsumoto'ya oyna.
Tek döndü.
Link yok.
Katsumoto'ya oyna.
Düştü düştü.
Katsumoto'ya oyna. Oyna oyna oyna. Malis'te. Oyna Malis'te.
Aldım bir on.
Sıkıştı.
Ben senin
Düştü.
Öldü.
için.
Kafana hazır. Tor düştü.
Duvar yok.
D B'si D B'si D B'si. Vur D B'sine. D B'si D B'si. Birli bak. Birli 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 birli.
Tekini attım şimdi sen. Rahat oyna.
Düşür artık bunu. Düşür artık bunu.
Yere vur, yere vur, yere vur, yere vur.
Aldım. Düşür. On aldım. On aldım. On aldım. İçine sap da verdim. Düşür artık şunu abi.
Bırakma bana.
Aldım şimdi ben onu.
Devam et. Kafana hazır.
Gapta, gapta, gapta.
Tor düş. Vur yere vur. Yere vur öldü. Yere vur. Yere vur.
Aldım.
Katsumoto. Katsumoto gel. Katsumoto gel.
Aldım kaldım.
Katsumoto. Süper. Süper. Malis. Malis de geldi. Düşsün abi. Düşsün o. Süper Malis'i. Devam et.
Tekrar Malis'te.
Devam et. Devam et. Kafana kılıç bas. Tor düş.
dokuz yüz altmış.
Vur yere öldü. Vur yere vur vur yere vur yere vur yere vur. Koş şimdi birli parti başına koş. Birli parti başına koş. Parazit.
Aldım ben bir on.
Parazit. Malis vur ona vur vur vur. Ölsün abi. Sap da verdim. Sap da verdim. Sap da verdim. Kafana tekrar on aldım, on aldım, on aldım, on aldım, on aldım, on aldım.
on al, on al, on al.
Kafana kılıç hazır. Tor düş. Vur yere, vur yere vur. Koş magesine koş. Parazit.
Özgür buff'ını attım.
Malis. Malis, parazit Malis. Magesine devam et. Magesine devam et. Magesine devam et. Bırakma, sakın bırakma. Yanımda, yanımda, yanımda. At bana desat.
Birlik harcı.
Özgür tekini attım.
Bana desat, bana desat, bana desat. Vur. Vur. Kafana kılıç hazır.
Onu almam lazım. Bende, bende, bende.
Tor düştü. Yere vur, yere vur öldü. Marpuş tek.
Oynat şunu, oynat şunu.
Marpuş tek, tek, tek. Ah be oğlum. Kalk. Kalk, kalk. On aldım, onum yok. Onum yok. Onum yok. Sap verdim içine. Sapla beni oynat. Beni oynat. Beni oynat. Beni oynat.
Hadi Mage vur düşecek Mage.
Mage'ye koş. Mage'ye koş. Koş abi Mage'ye. Mage'ye devam. Mage'ye devam.
Parti başkanı, parti başkanı.
Ben onu aldım. Onu aldım. Onu aldım. Şuna basın. Supportlar. Şuna basın.
Bende yine abi bak. Beni oynatman lazım.
Marpuş tek, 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 tek.
Ahmet kanka. Mor olunca oynat beni.
Tek. On al, on aldım. On aldım. On aldım. On aldım. On aldım. Manamı çekti ya.
Aldım onu.
Manamı çekti ya. Şimdi aldım. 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 Aldım.
Başında varıyor var.
Mage'ye devam. Mage'ye devam.
Onlar çekip.
Parazit. Parazit.
Malis. Mage düşsün abi. Mage düşsün.
Düşmedim.
Martiş tek.
Attım Ben de yine D B'liyim.
Martiş tek. Martiş tek.
Düştü parti başkanı, parti başkanı.
İçine sap verdim. İçine sap verdim. İçine sap verdim. Parti başkanı onu aldım. Onu aldım. Onu aldım.
Evet.
Parti başkanı devam. Kafana hazır tor düş.
Kaldıramadı.
Vur yere vur öldüler. Vur dokuz yüz altmış.
Aldım onu. Aldım onu.
Yere vur öldüler. Vur. Mage devam. Mage mage mage.
Mage devam, mage devam parti.
Koş mage koş. Mage koş. Süper. Süper Malisi bak. Tek yiyecek. Vur süper Malisi. Zıpla zıpla devam et. Devam. Blink at. Blink at kafasına. Koş. Koş. Mage'ye düşür. Mage'ye düşür. Mage'ye düşür. Düşür.
Mage vur, mage vur ölecek.
Düşür. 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 Düşür öldü. Kafasına hazır.
Parti başkanı.
Tor düş. Kes. Parti başkanı kes. Parti başkanı kes. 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 Devam et.
Abi romanlar gelmeden hemen gönder şunları tohumunu.